16 milyon İstanbul'luya doğal gaz dağıtımını yaparken 16 milyon İstanbul'luyla birlikte yaşayan can dostlarımızın da varlığından elbette haberdarız. Kara kışın etkilerinin daha yoğun hissedileceği bir döneme girdiğimiz ocak ayı itibariyle sokakta yaşayan can dostlarımızın daha güvenli, daha korunaklı daha sıcak bir ortamda yaşamaları için biz de İGDAŞ olarak 25 ayrı lokasyonda 100 tane barınak hazırladık. Güçlü, dayanıklı malzemeleri özellikle seçerek kullanarak can dostlarımızın bundan sonraki dönemde yanlarında olmak istiyoruz. Mamalarını da sağlamaya devam edeceğiz. Onları belli periyotlarda ziyaret edip kontrol edeceğiz. İyi olduklarından emin olacağız. Geliyorum diyoruz. Bu bir başlangıç, evet. yani güzel şeyler hep bir adımla evet. başlıyor. Bir Cana dokunan bir evet. olmak aslında güzel olanı. Biz duygulanıyoruz, gerçekten biz yalnız mıyız diyoruz. Böyle sizler de geliyorsunuz böyle. Yani yalnız olmadığımızı hissediyoruz. var. öyle bir mutluyum ki. Ya bu ne dedik ya, Hem gelmiş böyle <laughs> <laughs> resmen yani. <gülüyor> gerçekten çok güzel, hayvanlar çok rahat bir şekilde sıcak sıcak yatacaklar. Ya şaheser bu ya. Gerçekten bir şaheser. hiç zarar vermezler. Kötü insanlar, zarar vermesin diye betonla sabitlendi birçoğu. Burada bunların ısmını sadece hani burada köpeklere de değil, burada bir karıncalar nasıl dönüyor? Ne Doğru. bileyim, gelip bir kuş da buradan Doğru. alıyor. Tabii. Birlik olduğumuz süre içerisinde her şey çok güzel. Ben buna inanıyorum. gerçekten Allah razı olsun. Emeklerinize, ayaklarınıza sağlık. Ya yani bu soğukta geldiğiniz için... Dayanışma. De... Ben harbiden böyle Külhan Bey'i bir başkan bekliyordum ama siz harbiden de... Ben söyleyeyim ya yani, yüzünden <laughs> anlaşılıyor değil mi? Böyle merhamet kurasın. Bu, bu sizi çok sevdi. <gülüyor> <gülüyor> Çok severler bunları böyle karda olduğumuz zaman. Buraya bir kere geliyor Bir daha gelmemezlik yapacak ben e, insan <laughs> evet. Ne <görelim. gülüyor> oldu? Biraz karnı doydu. <laughs> Ondan okuyun. Sağ 16 milyon için çalışır.